Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi dört A Y T soru çözümlerimize başlıyoruz. İlk sorumuza bakalım. A, D, T ve Y rakamları için bize bir toplama işlemi verilmiş. T Y T'nin A Y T'den küçük olduğunu söylüyor. Buna göre Y çarpı D çarpı T'miz kaçtır diyor. Bakın buradan direkt T'yi bulabiliriz. üç tane T'nin toplamı dört ile biten bir sayı olmak zorunda. Bu da yirmi dört olacaktır. Çünkü T'ye sekiz verirsem sekiz çarpı üçten yirmi dört olarak gelir. T'nin sekiz olduğunu bulduk. Hemen şuraya yazalım. T Y T A Y T'den küçükse bakın buradaki T'ler aynı, Y'ler aynı. Yani T'miz A'dan küçük olacak. E, T'miz sekiz ise A'mız o zaman mecburen zaten dokuz olmak zorunda. Bakın buradan T'nin sekiz, A'nın dokuz olduğunu buldum. Toplamları on yedi yapıyor. yirmi yapması için Y'ye üç veya iki veya bir vermem lazım. Bunu neye göre vereceğim? Bunu ortadaki sayılara Y, Y ve D'ye göre vermem lazım. Buradaki T, T, T'nin toplamı yirmi dört ise elde iki var olacak zaten. Yani burası iki ise bu üçünün toplamının sıfır yapması lazım. Şimdi burada kaç vermem gerekiyor? Y'ye diyelim ki iki verdim. iki, iki daha dört. Toplamın sıfır yapması için o zaman D'ye de altı verirsem buranın toplamı on iki olur. Elde bir var olur. Sol tarafımızda dokuz, dokuz, on sekiz, iki daha yirmiye ulaşırız. Demek ki buradan D'mizin de altı olduğunu bulduk. Y'mizi de iki olarak bulduk. Bizden istediği Y, D, T'nin çarpımı, yani iki çarpı altı çarpı sekizden cevabımız doksan altı Denizli seçeneği gelir. İkinci sorumuzda A, X ve Y pozitif gerçel sayıları için bize verilen bir eşitlik sistemi var. Buna göre Y bölü X'imiz kaçtır diyor. Bakın burada üst tarafı iki ile çarpıp taraf tarafa toplarsanız artı iki y kare ile eksi iki y kare birbirini götürür. Yukarısı eksi dört x kare oldu. Aşağıdaki ile topladım. Eksi x kare neye eşit olacak? Yukarı iki ile çarptım. dört a eksi altı ile çarptım. Eksi altı a ile topladım. Eksi iki a olarak gelir. Yani x karemiz iki a'ya eşittir. X de buradan kök iki a olarak gelecek. Şu ifadeyi x kare eşittir iki a'yı yukarıdaki denklemde yerine yazarsam şuradaki denklemde eksi iki ile iki a'yı çarptım. Eksi dört a artı y karemiz iki a'ya eşit olarak gelir. Y karemiz o zaman altı a'ya eşitse y'miz de buradan kök altı a'ya eşit olarak gelecektir. Bizden istediği y bölü x, yani kök altı a bölü kök iki a olacaktır. Buradan a'lar birbirini götürür. Kök altıyı da kök ikiye bölersek cevabımız Ceyhan seçeneği, yani kök üç olarak bulunacaktır.
Üçüncü sorumuzda A bir rakam olmak üzere yirmi beş faktöriyel sayısının yirmi üç faktöriyel eksi A sayısına bölümünden kalan altmışın karesi olduğuna göre A kaçtır demiş. yirmi beş faktöriyel sayımızı yirmi üç faktöriyel eksi A'ya böleceğiz. Buradaki yirmi beş faktöriyeli yok etmek için yirmi üç faktöriyeli neyle çarpmam lazım? yirmi beş çarpı yirmi dört ile çarpmam lazım ki burası yirmi beş faktöriyel olsun. O zaman çarptığımızda ne olacak? yirmi beş faktöriyel eksi yirmi beş çarpı yirmi dört çarpı A olacaktır. Bunları taraf tarafa çıkartırsak bu eksi birbirini götürür. Burası da eksi ile eksiden birbirini artı yapacaktır. Yani yirmi beş çarpı yirmi dört çarpı A'mız altmışın karesine, yani altmış çarpı altmış eşit olarak gelir. Bunları bir sadeleştirelim. on ikiye böldüm iki, on ikiye böldüm beş. Buradan da bunu beşe böldüm beş, beşe böldüm on iki, beşler birbirini götürdü. iki ile de on ikiyi sadeleştirirsem A'mız buradan altı gelir. Cevabımız Edirne seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuzda X, Y ve Z birbirinden farklı birer asal sayı olmak üzere X artı Y çarpı Z'miz yirmi bire eşitmiş. Buna göre X artı Y artı Z toplamı kaçtır diyor. Bakın sonucumuz bir tek sayı. Üçü birden tek asal sayı olursa tek ve tekin toplamından, bakın şurası tek çarpı tek olarak gelecek. Tek çarpı tekten de sonucum tek gelir. Buna da tek dersem tekle tekin toplamı çift yapar. Demek ki bu asal sayılardan bir tanesi çift olmak zorunda. Yani zaten çift olan bir tane asal sayımız var. O da iki. Peki hangisine iki diyeceğim? Buraya iki dersem buranın on dokuz yapması lazım. on dokuz asal sayı olduğu için bir ile on dokuzun çarpımına eşittir. Dolayısıyla da bir asal sayı olmadığı için demek ki x'e iki diyemiyoruz. O zaman ya y'miz ya da z'miz iki olacak. Y'miz iki olsun. Sonrasına bakacağız. iki ile neyi çarpıp farklı bir asal sayıyla toplarsam sonuç yirmi bir olur. Burada z'ye beş, x'e de on bir derseniz kuralımızı sağlar ve hepsi asal sayı olur. Toplamda yirmi bir olur. Dolayısıyla da bunların toplamları on bir, iki daha on üç. Bir de bunu beş ile toplarsam on sekiz olarak gelecektir. Cevabımız Denizli seçeneği olacak. Son sorumuzda da A bir tam sayı olmak üzere bize verilen eşitsizliği sağlayan yalnızca dört tane x tam sayısı vardır. Buna göre A tam sayısının alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diyor. Önce buradaki mutlak değeri incelememiz lazım ki dışarı nasıl çıkartacağız ona bir bakalım. Pozitif mi negatif mi? Bakın şuradaki ifadeyi x kare eksi iki x artı bir artı bir olarak yazarsam şurası x eksi birin parantez karesi olarak gelir.
Negatif de olsa pozitif de olsa çift kuvvetten dolayı sonuç pozitif. bir ile eklediğimde yine pozitif olacaktır. Demek ki bu içerideki ifade sıfırdan büyük. Yani içerideki ifadeyi dışarı aynen çıkartacağız. Yazıyorum buraya. X kare eksi iki x artı iki eksi x kare eksi x küçük a dedik. X kareler birbirini götürdü. Eksi iki x eksi x daha eksi üç x bir de artı ikimiz var. Şuraları da sıfırla a olarak yazdık. Şimdi x'in aralığını bulmak için x'i yalnız bırakmam lazım. Her taraftan iki çıkarıyorum. Eksi iki küçük, eksi üç x küçük, a eksi iki. Her tarafı da eksi üçe bölersek x'imiz burada yalnız kalır. Tabii negatif bir sayıyla böldüğüm için eşitsizlikle yön değiştirecek. Yani burası altı olacak. Ee, pardon. Hemen şöyle düzeltelim. Burası iki bölü üç olacak. Diğer tarafımızda a eksi iki bölü eksi üç olarak gelecek. Şimdi burada bu eşitsizliği sağlayan yalnızca dört tane x tam sayısı varmış. O zaman buradaki değerlerim ne olabilir? Ona bir bakmam lazım. iki bölü üçten küçük sıfır, eksi bir, eksi iki ve eksi üç var. dört tane değerim olduğu için bunları aldım. Demek ki a eksi iki bölü eksi üç ifadesi eksi üçten küçük olacak. Bakın şunu tekrar buraya yazalım. A eksi iki bölü eksi üçümüz nereden küçük olacak? Eksi üçten küçük olacak ve eksi dörde eşit olabilir. Şimdi de buradan a'yı yalnız bırakmam lazım. Eksi üç ile çarpıyorum. Her tarafı yine eşitsizlik yön değiştirecek. Unutmuyoruz. on iki büyük eşittir a eksi iki büyük dokuz oldu. Her tarafı iki eklersem on dört büyük eşittir a büyük on bir. O zaman a değerlerim ne olabilir? on dört, on üç ve on iki olur. Bunları da toplarsak cevabımız otuz dokuz olur. Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.